Şimdi ikinci soruda şuna gelmek istiyorum.
Elbette.
Yıllardır, yüzyıllardır hep Mustafa Kemal Atatürk'ün halifeliği tartışılıyor. Neden kaldırdı, şu yüzden kaldırdı, şundan kaldırdı, bundan kaldırdı. Bu konuyu siz de kitabınızda yer aldınız. Bir de sizden dinlemek isteriz. Mustafa Kemal Atatürk halifeliği neden kaldırdı?
Şimdi şunu söylemek gerekir. Biliyorsunuz halifelik Türklere Yavuz Sultan Selim'in Mısır fethiyle geçti. Ancak daha öncesinde Selçuklu Devleti'ne baktığınız zaman Abbasi halifesinin Tuğrul Bey'e sığınmasından sonra bütün Türk hakanları, Türk hükümdarları halifelik makamını ve halifelik unvanını kullanmaya başladı.
Hı hı.
Buna örnek verecek olursak Sultan Alparslan Anadolu kapılarına dayandığı zaman İslam'ın halifesi unvanını kullanıyor. Birinci Murat Balkanlara sefere çıktığında halifelerin İslam'ın halifesi unvanını kullanıyor. Keza Yıldırım Beyazıt ve Fatih Sultan Mehmet, hatta Kanuni Sultan Süleyman ki kendisi Yavuz Sultan Selim'in oğludur. Halifelik unvanını zaten kullanıyorlar. Burada önemli olan soru şu, bana kalırsa, halifelik makamı bizde olduğunda bu makamı en etkin şekilde kim kullandı? Dönüp baktığınız zaman tarihte hilafet makamını kullanan sultanı görmeniz çok zor. Ta ki Sultan II. Abdülhamit'e kadar. Sultan II. Abdülhamit Fransa, İngiltere, İtalya, Almanların, Müslümanların üzerinde kurmuş olduğu oyunu görerek onların sömürü düzenini alt üst etmek için hilafet makamını daha canlı, daha aktif hale getirmeye çalışıyor. Ne yapıyor derseniz Açeli Müslümanlara yardım ediyor. Ne yapıyor derseniz Güney Afrika'nın hiç bilinmedik bir yerinde camiler kurduruyor kendi ismiyle. Ve bana göre en büyük özelliklerinden bir tanesi de Ertuğrul Fırkateyn'ini Japonya'ya gönderiyor.
Hı hı.
Ertuğrul Fırkateyn'ini Japonya'ya gönderdiğinde sadece bir gemi dolusu askerini, bir gemi dolusu Osmanlı'yı göndermiyor. Peygamber Efendimizin Mekke'yi fethettiğindeki Sancak-ı Şerif'i de gönderiyor. Sancak-ı Şerif'ten bir parça da gönderiyor. Peki Japonya'ya giderken ne var biliyor musunuz yollarda?
Nedir?
Müslüman devletler var. İngilizlerin sömürüsü altına girmiş Müslüman devletler var. Ve Osmanlı'nın gemisi geldiği zaman Sancak-ı Şerif'in o gemide muhafaza edildiğini bilen Müslümanlar Cuma namazlarını, özellikle Hintli Müslümanlar Cuma namazlarını Ertuğrul Fırkateyn'in üstünde kılıyorlar.
Peki Abdülhamit tahttan indirildi ki en büyük sebeplerinden bir tanesi de hilafet makamını etkin bir şekilde kullanması, dünya Müslümanlarının hamisinin tekrar yine Osmanlı Devleti olduğunu ortaya çıkarmasıydı.
Evet.
Çünkü şundan korkuluyordu. Abdülhamit dönemindeki bir Osmanlı zengin Güney Afrika Müslüman devletlerle bağlantısını kurarsa tekrardan boyunduruk altına alınamayacak bir devlet haline gelecek. Bunun için Abdülhamit tahttan indirilmeliydi ve indirildi. Peki dönelim sorunuza. Bir girizgah yaptık. Şimdi sorunuzun nasıl cevabına dönelim.
Evet.
İngilizlerin Şerif Hüseyin'i kullanarak hilafet Arapların hakkıdır propagandası vardı.
Doğru. Öyle bir propaganda başladı.
Tekrar söylüyorum. Hilafet Arapların hakkıdır propagandası yapıyordu İngilizler. Neden? Çünkü Müslümanı Müslümana kırdırıp kendileri kenardan savaşı izleyip daha sonrasında da savaşın son zamanlarında da savaşa müdahale etme bahanesiyle gelip Osmanlı topraklarını, zengin yeraltı kaynakları olan toprakları kendi himayelerine almalarını amaçlıyorlardı. Bunda kısmen başarılı oldular ta ki Mustafa Kemal hilafeti kaldırasıya kadar. Peki hilafet gerçekten kaldırıldı mı? Buna bakalım. Önemli olan nokta da burası.
Evet.
Rıza Nur'un vermiş olduğu teklifle hilafet makamının kaldırılması gündeme geliyor. Ancak meclis oyuyla kaldırılan hilafet makamı değil, evkaf ve şeria makamıdır. İbadethanelerin açılması, medreselerin kurulması bu bakanlığa bağlıdır. Bu makama bağlıdır. Yani hilafet oylaması yapıldığında kaldırılan evkaf ve şeria makamı yerine Mustafa Kemal Atatürk Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kuruyor. Yani bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi istese hilafet makamını tekrar canlandırabilir.
Hı hı.
Meclis oyuyla. Kaldırılan hilafet makamı değildir. Şeriye ve evkaf makamıdır. Peki şuna baktığımız zaman geniş çaplı düşünmek lazım diye düşünüyorum. Bizim en büyük hatamız 2022 yılından bakıp 1923'teki olayları analiz etmektir.
Evet.
Hayır, tarihte öyle bir şey yok. Olayları olduğu tarihte, olduğu tarihe göre yorumlamak lazım. 2022'nin güncel konularıyla 1923'ün güncel konuları bir değil. Bizim karıştırdığımız nokta burası.
Doğru.
Mustafa Kemal hilafet makamını kaldırılacağını duyurunca gazetelerde İngilizler sömürge valilerine mektup çekiyorlar. Mektuplar yazıyorlar, telgraf çekiyorlar. Halkı ayaklandırın, hilafet makamı kalkmasın. Böylece görülüyor ki hilafet makamının aslında son dönemlerde etkinliğini yitirdiği, yabancı devletlerin, Fransa'nın, Almanya'nın, İngiltere'nin ve İtalya'nın elinde oyuncak olduğu görülüyor. Hilafet makamı da geçici bir süreliğine şu an kaldırılıyor. Ta ki Türkiye Büyük Millet Meclisi biz hilafet makamını tekrar tahsis edeceğiz derse meclis oyuyla bunu tahsis edebilir. Ancak şöyle bir şey var. Bütün dünya devletlerinin hilafet makamına, bütün dünya devletleri demeyeyim yanlış olur, bütün Müslüman devletlerin hilafet makamına biat etmesi gereklidir. Bunun tesisi için.
Çok doğru bir tespit. Çok çok güzel bir cevap. Benim en çok hoşuma giden cevaplardan biri de budur. Bir de şöyle bir şey vardı. Hani sizin dediğiniz gibi bugüne bakıp 1923'ü Osmanlı dönemi Selçuklu'yu hep eleştiriyorlar ama bir oturup düşünmek lazım. Ya o dönemde neden yapıldı, durum neydi, ihtiyaç neydi diye onu sormak lazım. Bir de sizin dediğiniz gibi hilafet tamamen kalkmadı. Hani kendi abim sayılan Baran Aydın'ın bir kitabı vardı. Mustafa Kemal Atatürk'ün Gizlenen Vasiyeti. Kendisi ciddi araştırmalar yapmıştı. Orada vasiyetnamenin bir tanesi de şeydir yani. Ben şimdi bugün burada hilafet yok ama ilerleyen 40-30 sene sonra İslam devletleri çoğalınca birlik olup tekrardan şey yapabilirler. Çünkü 1923'te kurulduğunda fazla İslami ülkeler daha kurulmamıştı, yerleşmemişti, sömürge altındaydı. Mustafa Kemal Atatürk de bu vasiyette de görüldüğü gibi gerçekten hilafete karşı değil. Sadece şu an ihtiyacımız yok ama ileride tekrar kurulabilir diye bir önerge vardı. Şimdi
Mustafa Kemal'in çocukluğundaki hatıra defterine bakarsanız henüz 7-8 yaşlarında şunu kaydettiğini görürsünüz.
evet.
Ben bir gün halife olacağım.
Evet, doğru.
Rauf Orbay'dan aktarılan bir tarihi bilgidir. Ben bir gün halife olacağım diye kendisi not etmiştir. Hatta bazı yerlerde Kazım Karabekir Paşa Cumhuriyet'in ilan edilmesinden, kurulmasından değil, kurulmasını özellikle kullanmıyoruz. Neden kullanmıyoruz diye soracak olursanız devlet kaynaklarında dahi Türkiye Cumhuriyet Devleti kuruldu denmez, Cumhuriyet ilan edildi diye geçer. Bizim bir milletin millet olabileceği en büyük özelliklerden bir tanesi ortak tarih bilincidir. Maalesef yabancı kaynaklar, yabancı insanlar bize sadece dilimiz, dilimizden değil, ırkımızdan değil, ortak tarih bilincimizden de ayrıştırarak bizleri çatıştırmak istiyorlar ve bunda kısmen başarılı oldular. Mustafa Kemal dediğimiz zaman herkesin kafasında başka başka Mustafa Kemaller var. Mustafa Kemal'i bir kısmı çok severken diğer bir kısım nefret gözüyle bakıyor.
Doğru.
Abdülhamit'i bir kısım çok severken bir kısım çok kötü gözle değerlendiriyor. Ama şunu yapmamız gerekiyor. Özellikle bilim insanlarının, tarih bilimiyle olan insanların bir masa etrafında toplayıp gerçeği, çünkü doğru bir tanedir, gerçek bir tanedir. Tarihin ideolojilerden sıyrılması lazımdır. Gerçeği ortaya koyarak Bizim günahıyla sevabıyla tarihimiz budur. Mustafa Kemal de bizim, Abdülhamit Han da bizim, Vahdettin de bizim, Fatih de bizim dememizin vakti gelmiştir.
Aynen öyle.
Hilafet konusunda şöyle de bir şey söyleyeceğim. Kime göre İttihat-ı İslam yapılmıştır? Bunu söylemek lazım. Mehmet Reşat, şimdi şey diyorlar ya hani hilafet makamı elimizde olmuş olsaydı bütün Müslümanların hamisi bizdik. Ama şöyle bir şey var. Birinci Dünya Savaşı'nda Mehmet Reşat cihat emri verdiğinde, cihat uyarısı bulunduğunda bize katılan bir Müslüman devlet olmadı.
Doğru.
Aynı zamanda Fransızlar Güney Afrika'dan, Nijerya'dan, Cezayir'den Müslüman insanları getirerek halifeniz zor durumda diyerek Osmanlı Devleti'ne karşı kullandılar. Bize karşı savaşan Müslümanlar vardı. Hilafet kaldırılmasaydı şöyle olacaktı, böyle güçlü olacaktık diyen insanların birazcık tarihe bakıp bu gerçeklerle yüzleşmesi lazım diye düşünüyorum.
Aynen öyle yani. Hani tarihimizi okumamız lazım ama hiçbir tarihi figüre de düşman olmamak lazım. Hepsi bizim tarihimizdir. Şimdi kitapta ilginç bir olay var.
Aynen öyle.
Bunu da çok güzel yazmışsınız, ortaya çıkarmışsınız araştırmalarınızda.